Merhaba arkadaşlar. Bugün size RoboCop Rogue City'nin görüyorsunuz options'ına da bakalım. Dil desteği burada maalesef yok. İngilizce olarak var. İspanyolca, İtalyanca, Portekiz, Alman, Frans, Japon, Çin, Rusya, Kore. Gördüğünüz gibi içinde mevcut dili bulunmuyor. Biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Kendimiz bunu yama ile dönüştüreceğiz. Bunu nasıl yapacağız? İlk önce bilgisayardan buradan sistem dosyalarına girip buradan Robocop'un bulunmuş olduğu oyun klasörünün içinden Connect dosyasının içinde PEX dosyasına giriyoruz burada. Bunu sağa çekiyorum, bekletiyorum. İndirdiğim yamayı, Türkçe yamayı buradan açıyorum arkadaşlar. Burada yamayı indirmiştim. Yamayı şuradan tutup arkadaşlar dili buraya atıyorum. Daha sonra bunu kapattım. Yenile de yapabilirsiniz ama benim tavsiyem sağ tuş yönetici olarak çalıştır dediğinizde içindeki dosyaları da aktif hale getirecektir. Eğer yamamız düzgün çalışıyorsa Türkçe haline gelecek. Bunu şimdi göreceğiz. Oyunu Türkçe oynamak gerçekten müthiş. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe haline geldi. Buradan görüyorsunuz oyun planı. Burada İngilizce gözükse de biz bunu Türkçe olarak çevirmiş hale getirdik. Bunun için yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, like'larınızı atarsanız ben de sevinirim. İyi oyunlar şimdiden herkese.